İsveç'ten selam. Evde biber salçası ve domates salçası yapımı. Gurbet ellerdeyiz. Kendi başımıza böyle yöntemlerle, memleket kadar olmasa da bu yöntemlerle ev salçası yapıyoruz. Benim her yaklaşık yirmi yıldır yaptığım bir yöntem. Çok da güzel. Ve ben bunu iki çeşit yapıyorum. Kışın da eğer ya bittiği zaman e, farklı şekilde yapıyorum. Onu ilerleyen videolarımda sizlerle paylaşırım. Ama yazın genelde güneşin kaç gün olduğuna dayanaraktan bakıyorum hava durumuna ve uyguluyorum. Domatesi görüyorsunuz artık koyulaşmaya başladı. Biberimi de yeni koydum. Şimdi bunlar böyle artık kalacak. Akşamın serinliğinde bir daha karıştıracağım. Yapacaklara tavsiye ederim. İsteyenlere de yazabilirim. Şimdilik hoşça kalın. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.